You are world champion.
Mete, dünya şampiyonusun.
Çok <laughs> çok da iyi oldu, çok da güzel oldu. <laughs>
It's <laughs> great. I'm feeling great.
Berlin'i çok seviyorum. Şu an daha da çok seviyorum.
I love Berlin, but now I love much more Berlin.
Your coach told me that you were the youngest and you've grown up to be the leader and the man of the team. What does this mean to you?
Antrenörüm bana sen daha önce takımda en gençtin, büyüdün ve şimdi takımın lideri oldun. Bu senin için ne anlama geliyor?
Hani anlamı çok büyük benim için.
It's been too much for me.
Ah, dünkü takım kotası bence daha değerli bundan.
I think the team quota places was much valuable than this.
Öyle ben dün ağlamadım daha finallerim var diye ve ağlamak <laughs> istemiyorum.
Yesterday I didn't cry because I had finals, but now I want to cry.
Olympic champion, world champion, you must feel on top of the world.
Olimpiyat şampiyonusun, dünya şampiyonu oldun, dünyanın zirvesinde hissediyor olmalısın kendini.
Ya tabii ki de <laughs> şu anda benden bugün bu gezegendeki en iyi okçu bendim. Bundan sonra da ben olacağım.
Of course, today I felt like I'm a best archer in this planet and I will continue like this.